Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir Bergama'dan Çelik Ev inşaatımızdan sizleri bir kere daha selamlamış oldum. Bugün on üç Nisan Cumartesi. Az önce yoldan geldik. Yani sabah sabaha karşı dört buçukta yola çıktık Gemlik'ten Seyfettin kardeşimle. Az önce inşaatımızın önüne geldik. Yani saat sekiz veya sekize on var şu an. Çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle geçmiş bayramınızı tekrar kutluyorum. Geçmiş Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah ibadetlerinizi, oruçlarınızı inşallah kabul etsin. Tutabilenler vardır, tutamayanlar vardır. En nihayetinde bir Ramazan ayı ve de bir bayram geçmiş oldu. Allah nicelerine inşallah tekrar herkesin çoluk çocuğuyla birlikte erdirsin diyoruz. Bugün inşaatımızda yapacağımız işler bu dış cephenin ilk iş sövelerine başlayacağız. Yani şu köşe malzemeleri, onları da göstereyim yerini size. Bu kat silmesini yapacağız. Köşelerin süslerini takacağız diyeyim daha doğrusu. Malzemelerimiz burada hazır. Bunları daha önce ben kendim arabayla gidip almıştım, hazırlamıştım buraya. Bunları duvarımızın şöyle göstereyim. Daha önce de gösterdim aslında alışveriş yaptığım zaman ama olsun, bugün de burada bu çalışmayı yapacağımız için, bu videoyu çektiğimiz için göstermemde bir sakınca yok. Evet, köşe bu şekilde olacak. Bunları yapıştıracağız yerine. Ondan sonra kat silmesini yapacağız. Ardından dekoratif sıvaya başlayacağız. Yani bugün bunları bitirip sıvaya da başlayabilirim büyük bir ihtimal diye düşünüyorum. Kat silmesini de böyle sade bir kuşak şeklinde, yani sadece bize renk ayrımında, renk yapmada müsaade etsin amaçlı.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde kat silmesi olarak kullanacağız bunu. İki kat arasına. Bugünkü çalışmalarımız bunlar olacak. Biz şimdi Seyfettin kardeşim tüpü yaktı yukarıda. Çay suyu koydu. Öncelikle bir çayımızı, simitimizi, kahvaltımızı edeceğiz. Ondan sonra da işe başlayacağız kısmet olursa. Evimiz çok şükür bıraktığımız gibi duruyor. Hiçbir yaramazlık yok. Sıvalarımız kıtır kıtır kurumuş durumda. Hiçbir yerde bir olumsuzluk görünmüyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl geçti kardeş bayram?
Şükür, güzel. Gittik geldik.
Sen de memleketine gittin, köyüne.
Aynen.
Yani benim köyümün kuş uçuşu bir kilometre, yoldan da dört kilometre mesafede. Yani biz yakın köylüyüz Seyfettin kardeşle. Ee, tabii bizim kız kardeşimin evli olduğu tarafla ilgili de akrabalık var. Yani akrabamız, kardeşimiz, iş arkadaşımız. Yani paket sistem yani.
Tabii canım.
<laughs> Hepsi, hepsi içinde.
Aynen. Yaptığımız evler gibi paket sistem.
Paket değil mi? A'dan Z'ye. Ondan sonra ne yaptın? Yığılca'ya gittin.
Şükür. Gittik geldik. Şükür bir yaramazlık yok burada. Ona da sevindik.
Tanıdıkları, akrabaları gördün. Burayı tabii. Burası bıraktığımız gibi duruyor çok.
Yani en, en çok sevindiğimiz o oldu.
Evet.
Bıraktığımız gibi bulduk çok şükür.
Ya emanet bizde olduğu için bu şekilde, yani bizim sorumluluğumuzda, sorumluluk alanımız olduğu için tabii endişeleniyoruz yani bir yere gidip gelirken falan. Akşam eve gidip gelirken bile istirahate acaba hani bir olumsuzluk olur mu işte.
Ertesi gün burada ne oldu ne gitti İnsan tabii ki merak ediyor.
Evet. Çay suyunu koydun herhalde. Yok, daha koymamışsın.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Çayımızı da içeceğiz.
Çay suyunu koymamışsın daha. O zaman sen çayın altını yak kanka. Ondan sonra ben de şu sodayı içeyim. Bugün böyle hava da bir güzel. Bakın bu İzmir'in mavisi diyorum ya hani bu Bergama'daki gökyüzündeki maviliği dün de e, şeyde Kumla'da dostları ziyaret ettik. Orada da bahsettim. Dedim ayrı bir temiz havası, güzelliği, maviliği var diye anlattım.
İşe başlayınca tekrar çekim yapacağız. Söveleri takarken. Ondan sonra artık maratona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz de çoluk çocuğumuzu gördük. Oğlumla vakit geçirdik, kızımla vakit geçirdik. Tabii buruk bir bayram sevinci, buruk bir bayramdı bizim için acı kaybımızdan dolayı. Ama bu da şu an burada olmamız ve de gidip çoluk çocukla vakit geçirmiş olmamız hayatın devam ettiğini gösteriyor. Yani onun göstergesi. Durumlar şimdilik bunlar. Uygulamalar esnasında yine videolar çekeceğiz. Görüşürüz tekrar. Bugün çok rüzgarlı. Sağlıklı kayıt yapamayız diye akşamı bekledim belki sakinler diye. Maalesef hala çok rüzgar var. Bunlar kat silmesi bizim burada kullandığımız. Bunları yapıştırıyorum. Bu, bu silmenin son parçası zaten. Bunu da dedim hadi bir göstereyim dedim. Şimdi önce file sıvayı bitirdikten sonra duvarımız kuruturuz zaten. Sonra bu köşeleri taktım. Köşe söveleri. Burada camların kenarında demir parmaklık olduğu için cam sövesi yok. Şimdi harcımızı böyle bolca sürdükten sonra böyle orta boşluk var bir tane böyle bakın. Ondan sonra zaten bu duvara sürdüğümüz zaman yayılacak bunlar. Şu ek yerlerine doğru da şöyle kafalara böyle koyunca taşsın diye böyle bir Harcım da az kaldığı için doğru düzgün alamıyorum. Şöyle koyduk. Bir de bunlar böyle taşacak zaten yapıştırınca. Çivilerimiz. Yani bu ne için? Duvara yapıştırdığımız için aşağı doğru kaymasın harç kuruyana kadar diye ve de ayrıca içinde ekstra bir sağlamlık olsun diye bu şekilde çiviyle çiviyle de tutturuyoruz yani. Şöyle hemen bir tutturalım. Şöyle oturtalım önce. Evet. Bakın harcımız yayıldı aşağı yukarı. Taşan yerlerden taştı. Şöyle hizaladıktan sonra arka boardex zaten profile denk getirmeden çakarsanız daha iyi olur. Ben profilin nerede olduğunu bildiğim için sıkıntı olmuyor. Şurada bakın kırmızı bir çizgi var. Bu çırpı ipi. Yani boydan boya tutup çırpıyla çektiğimiz zaman bakın burada kalem işareti, burada da kırmızı çizgi böyle gidiyor. Yani bir şeye uyuyoruz yani bir, bir şeyi takip ediyoruz. Şöyle göstereyim ben, vereyim kamerayı. Şöyle çizgi var bakın. Şöyle de kırmızı bir çizgi var. Şöyle. Bakın kırmızı çırpı ipi var. Bakın görünüyor. Bakın böyle boydan boya bu çizgiyi takip ediyor. Bakın böyle görünce de zaten ip gibi düzgün gittiğini anlayacaksınız. Bakın ek yerine koyduğum harçlar taştı buradan. Üzerini tekrar doldurup fırçayla yatıştıracağım. Bu şekilde taktık bunları. Al abi sen. Ondan sonra bunu da çakalım. Evet. Şimdi bu çivilerin başını pas yapmasın diye biraz böyle gömüyorsunuz. Şimdi böyle harç aldım bir miktar. Şu ek yerine şöyle doldura doldura bir de çivinin üzerine çekiyorum. Bakın yukarıya da çektim. Aşağıya da çekiyorum öyle. Boydan boya doldurmama gerek yok. Zaten buraya dekoratif sıva da girip kapatacağı için ağızları sadece yapıştırıp ek yerlerini doldurup bu şekilde taşırarak çivi yerlerini de bakın böyle kapatıyorum. Onları sildiğim Zaman izi kalmıyor. Şöyle. Bunları bol bol sürüyorum, temizleyeceğim yani. Kazıyacağım buraları. Ve yıkayacağım. Böyle bol bol parça buraya adeta kaynamış gibi olsun yani. Fazlalıkları alıyorum. Bak çivi, çivi üzerlerindeki şeyler, ek yerindeki fazlalıklar. Şöyle. Ne yaptık? Temizledik. Daha önceden bu ek yerlerine de sürdüm. Ortada bunları. Şimdi bunları yıkayacağım. Yani sürdüğüm harcı yatıştıracağım. Kuruduğu zaman zaten boyaya hazır hale gelmiş oluyor. Bu şekilde fırçayla yapmak daha güzel oluyor. Ispartola keskin hatlar bırakabildiği için fırçayla yatıştırmak, fazlalıkları yıkamak daha iyi oluyor yani. Şöyle. Eskiden kartonpiyer takarken sulu alçı diye bir şey vardı. Ustalar bilir. Yoklama için yani böyle ek yerlerinde bir şey kalırsa veyahut da küçük hava boşluklarını doldurmak için. Bu da aynı mantık yani. Bu şekilde yatıştırıyoruz harcı. Fazlalıklar zaten bunu kuruduktan sonra toz oluyor. Elimizle şöyle bir sürdükten sonra dökülüyor. Bu ek yeri tamamen kapanmış, boyaya hazır hale gelmiş oluyor. Yani bu kat silmesini bu şekilde takıyorum ben. Başkası nasıl takıyor bilmiyorum. Bir de bunun aralarda şuradan şuradan dekoratif sıva vurulacak. Şu boşlukları böyle bastırarak, doldurarak oralarda öyle geçmiş olacağız. Bakın çivi üzerindeki parçaları ıspartolayla sürdükten sonra fırçayla yumuşatıp keskin bir iz kalmasın diye yatıştırarak bu şekilde birbirine bağlamış oluyoruz. Yani böyle şöyle yapıyoruz. Fırçayla şapka takım oldu değil mi? Evet, yani bu şekilde oldu. Şimdi bu üzerindeki fırçayla yumuşayan, dağılan harçlar dediğim gibi toza dönüşüyor zaten. Bu dolan doluyor yani, kuruyor ek yerinde. Bu fırçayla dağıttıklarım da zaten şöyle bir elimizle bile olsa veyahut da bir fırçayla bile sürsek toz olup dağılıp gidiyor. Ondan sonra boyuyoruz. Yani bu kat silmesini bu şekilde takıyorum. Bunu da göstermiş oldum. Teşekkür ediyorum. İnşaatımıza geldik. Daha önce sıvaları bitirmiştik. Bugün de köşe sövelerini ve kat silmesini taktık, takıştırdık. Sabah sekizde buraya geldik. sekiz buçuk gibi de çayımızı içip işbaşı yapmış olduk. Şöyle anlatayım. Bu köşe malzemeleri aldığım zaman zaten sizinle paylaşmıştım. Katı ayırsın, renk farkında bize yardımcı olsun diye aslında böyle bir şey yaptık. Yani amaç çok süsleme yapmak değil, renk farklarını ve de tabii küçük bir dokunuş olarak da değerlendirebilirsiniz yani. Bu söveler bu doğramaların renginde boyanacak. Antrasit gri şeklinde. Aşağıda da bir gri ton kullanıp yukarıda krem yapmayı düşünüyoruz. Bu şekilde şık olacaktır. Benim hoşuma gitti yani bu katı ayırınca, yani dümdüz anlamsız oluyor. Bir, bir de bu aşağıda cam olmaması şimdi o kadar göze batmayacaktır. Çünkü alt katın planlaması depo şeklinde olduğu için şimdilik durum bundan ibaret. Bayrama gitmeden önce çelik kapıyı taktırmıştık. Yani bu kat silmesi takılınca daha güzel göründü gözüme. Tabii ki de yarın mineral sıvaya başlayacağım.
Mineral sıvası da olunca çok daha güzel olacaktır. Boyaya tam hazırlık olmuş olacak. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Tekrardan herkese geçmiş bayramları mübarek olsun. Allah nicelerine erdirsin. Yine herkes işinin başına döndü. Tatili olmayanlar, tatili olanlar tatilde. Herkese saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar.